Ama bu Anadolu ve Rumeli Müdafaa Grubu ile ilgili size bir dehşet verici bir şey daha söyleyeyim. Bu grubu kurunca Erzurum Kongresi'ni toplayan Kadı Raif Efendi bir beyanname neşretti. Mustafa Kemal dedi, bu teşkilatın sahiplerine sormadan bunu mecliste parti yaptı. Bir takım eşirrayı da başına topladı. Bunun niyeti yakında cumhuriyet ilan etmektir. Biz Erzurum'u Ankara'dan ayırıyoruz. Beyanname. Karabekir bu beyannameyi İstiklal Harbimiz kitabında görürsünüz. Mustafa Kemal'e bildiriyor. Bunlar da bu da bu senin yaptığın iş böyle bir reaksiyon doğurdu. Erzurumlar Ankara'dan ayrılmak istiyor. Beyanname neşretti böyle diyor. Mustafa Kemal'in cevabını da görebilirsiniz şeyde. Aman ona söyle, böyle bir şey yok. Cumhuriyet asla mevzu bahis değil. Ne güzel yalan söylüyor değil mi? Asla mevzu bahis değil. Türkiye'nin başında bir halife-i İslam olacak. Bir halife-i İslam olacak. Sade bugünkü modern hukuk muhasebesinde onun selahiyetini ne ölçüde tahdit edeceğiz, o mevzu bahistir. Karabekir'e böyle bir cevap veriyor. Karabekir de Rauf Efendi'yi çağırıyor. Diyor ki sen diyor boşuna telaş ediyorsun. Asla cumhuriyet olmayacak. Bak Mustafa Kemal ne diyor? Cumhuriyet olmayacakmış. Bunlar ne zaman oluyor? yirmi ikide oluyor. Halbuki bir sene sonra cumhuriyet ilan edecek adam.